Sen çok oldun artık. Çok kez oynadık. Kendi gururun altında yetti aptal. Ve sen herkesi öldürdün ve gördüm. Etrafta ceset var ve herkesi öldürdün. Saçma sapan kılıç değdirerek bizi öldürmekten ne keyif aldın birçok kez. Ve sen bittin ve biteceksin. Senin egonu besledik durduk ama sen boğaz keserek bizi öldürdün birçok kez. Ve sen öleceksin ve kaybettin, sen bittin. Sen her yere bak.
Aa. Ha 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 ha. Delirdin mi sen? Niye herkesi öldürüyor? Sana bunu hissettirebiliriz, kaç. Neden masumları öldürüyorsun sen? Sen hiç akıllanmamışsın. Neden mi? Tabii ki acı için. Abdest almayı bile öğrenememişsin. Allah senin belanı vermesin. Bir daha asla. Eşek. Şarkımdan iyi osurdu. Çok malsın. Ve çok gerizekalısın. Eşeksin. Osuruk pancarısın. Şerefsizsin. Allah senin belanı vermesin. Götü boklu. Mal mısın?
Twiddle finger.
Kardeş mı? E, borcunu vermedin. Yıllardır fakirsiyim. Şimdi borcunu vereceksin. Yoksa beni yerim. Takke takmışsın ama bir borcunu vermedin. Dondurma alacaktım. Allahsız fakir peç.